1, 2, 3. Herkese selam arkadaşlar. Selam. Hepiniz <laughs> Toca Life aileme hoş geldiniz. Ailesine hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlere... Aşkım kapıyı kapat lütfen yani ya. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> karavanımı tanıtıyorum. Yay! Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu an hiçbir şey olmamış gibi düşünün. Neyse, burada dışarısı. Burada papatyamız var. Ayçiçeği. Evet. <laughs> Pardon, ayçiçeği. Burada bir yeni gelen güncelleme ile ilgili bir koltuğumuz var. Burada benim telefonum var. Burada ekstra oturmalık bir tane koltuk var. Bir dakika, kapı açılmamış gibi kız farzın. Burada şoför koltuğumuz var. Burada şeyler falan var işte, sürüş şeyleri. Burada minicik bir tavşanımız var. Burada oturma şeyi işte. Sandalye. Burada aile masası. Yani aile derken yani yemek masası işte. Böyle örtü serdim. Çok güzel oluyor. Evet. Böyle mutfak şeyimiz. Bulaşıklar var. Evet. Burada bulaşıklar var. <laughs> Neyse. Tamam. Burada bir ocağımız. Neyimiz, çaydanlığımız. Çatal bıçak şeyi. Çatal bıçak seti. Yani set derken şeyi kastediyorum. Aletler falan var. Ay, ne açtım lan ben? <gasps> Ben bunun ne işe yaradığını şimdi anladım. Oha, aşırı güzel. İşte aile şeyi. Tamam. Burada bir minik buzdolabımız var. Burada ekmek ve zeytinyağımız. Çatal bıçaklar. Ay, ıvır zıvır işte. Ay, ıvır zıvır cam. İşte. İşte. <laughs> Tabak çanaklarımız, bardak falan filan. Burada karata, taratam, tarat, ratata, ratat, rata, rararata. Suluk deyip geçelim. Suluk değil de neyse. Evet arkadaşlar, burada yataklar, parfüm, salatalık suyu, cüzdanlar, uyuma yorganlı, öyle bir şey işte.
Burada bir küvetimiz var. <laughs> Çok güzel minik bir küvet. Burada tuvaletinizi yaptığınız zaman şunu kapatırsanız tuvaletinizi yaparken hiçbir şey görünmez. <laughs> Bir dakika, kızımın telefonuna bakacağım. <laughs> Anne bırak ya. Allah Allah. Bırak şunu. Yandırıyorsun bir de. Bana ne ya? Evet arkadaşlar, kızımı sinirlendirmeyi başardım. <laughs> Burada çocukların tabletleri falan var. Burası boş zaten. Burada valizler falan var. Ivır zıvır işte. Yani burada çocuklar var. Selam çocuklar. Anne bağırmasana ya. Sus. Tamam be. Ay, aşkım ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.